Merhaba sevgili arkadaşlar, Falcının Falına hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir ve mutludur. Beni her nereden seyrediyorsanız hepinize sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeni ve güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Evet, özel bakım için aramayı düşünürseniz de WhatsApp'tan mesajla ulaşın, mutlaka dönüyorum arkadaşlar. Şimdi günün fincanı yapıyoruz. Bir haftadır yapamadım herhalde. Burçları çekmeye çalıştım. Tabii ki onları da tam yeterince çekemedim. Çünkü bu aralar iyi değildim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle bakalım günün fincanına. Evet, şöyle bakalım. Burada el sallayan birisi var. Sevinçli böyle genç bir kız. İnşallah bir şeylere sevinç yapacaksınız. Hanenizde yüreğiniz kabarmış. Şurada bir kişi çıkmış. Burada bir yola gidiyor. Yanında bir dostu, bir arkadaşı, bir kişi var. Giden kişi de bilge bir kişi. Çünkü başına bir külah takmış ve ağzına da bir maske takmış. Bu yanındaki de bir köpek, yani bir dostu, bir arkadaşı artık bu kimse. Hani maskeli olması bir doktor olabilir ya da herhangi bir konuda kendinizi korumak için kullanacak olabilirsiniz gibi. Veyahut da herhangi bir kişiyle sohbet etmek istemeyecek olabilirsiniz. Hani ağzınızı kapalı tutmak gibi düşünebilirsiniz bunu. Hani bir konuşmama, bir muhatap olmama, sırrınızı birileriyle paylaşmama gibi bazı durumlarınız da olabilir. O yüzden ağzınızı kapatmış, örtmüş olabilirsiniz. Burada bir yere gideceğiniz, uzak bir yola gideceksiniz arkadaşlar. Uzak yola gidişinizde şehir dışı da olabilir, yurt dışı da olabilir. Büyük bir uçak çıkmış. Ve o gittiğiniz yerde de yine bir arkadaşınız çağıracak sizi. Yani burada bir doktor olabilirsiniz. Herhangi özel bir durum için bir yere belki de çok hani üstünde bilgi sahibi, tecrübeli olduğunuz bir konuda bir yere çağrılacaksınız. Yine çağıran bir dostunuz, arkadaşınız, biraz yaşı var çağıran kişinin, şöyle gözlüklü, olgun bir kişi, yine bir köpek olarak çıkmış. Yani yine bir dostunuz, arkadaşınız, bir tanıdığınız ya da meslektaşınız da olabilir. Böyle bir durum için muhtemelen bir yere tecrübe sahibi olduğunuz bir durum için çağrılacaksınız. Evet, öyle söyleyeyim. Değişik böyle hani farklı çıkmış burada. Demek ki bir konuda size ihtiyaç duyulacak ve bir yere davet edileceksiniz. Hayırlısı olur inşallah. Demek ki burada da birileriyle, yani ağzınızın maskeyle kapalı olması ya da bir şeyle kapalı olması, dediğim gibi burada bazı belki de gizli hani tutulması gereken bazı şeyler olabilir. Çağrıldığınız konuyla ilgili belki de kimseyle sırrınızı paylaşmamanız istenebilir. O yüzden bu şekilde ağzınızı kapatmış olabilirsiniz. Böyle söyleyeyim. Gittiğiniz yerde aydınlık, ferah bir yer, fakat bir problemle uğraşacaksınız orada. Artık bu uğraşacağınız sorun neyse sizi orada meslektaşlarınızla ya da her neyle ilgili çağrılacaksanız artık burada Bir uğraşlar vereceksiniz. Yani önünüzde bir fırtına, bir kaos. Bu kaoslu durum. Doktorsanız bir hastanın iyileştirilmesi için, belki önemli bir ameliyat için, belki farklı bir mevzudur, belki farklı bir meslek dalı ya da sizden istenen artık neyse orada halletmeniz gereken işlerle biraz uğraş vereceksiniz. Uğraşlarınız var, dalgalı bir denize gidiyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, büyük destek alacaksınız gittiğiniz yerde. Aynı zamanda bir aslan çıkmış. Devlet kapısında işleriniz varsa hallolur ve güç kuvvet elde edeceksiniz. Bazı arkadaşların şöyle nasıl diyeyim, bazı önümüzdeki günlerde muratları olur. Beyaz bir at çıkmış şurada, çok güzel bakın. Ve burada kanatlı bir kişi çıkmış ama kanatlarını kocaman açmış bir erkeğe benziyor. Fakat burada bunu şöyle söyleyebilirim. Sanki bir kişi sizi kanatlarının altına korumaya alacak, size çok değer verecek. Burada ve değişim dönüşümü veriyor. Sanki bir kelebek kanadı gibi hayatınıza girecek yeni bir erkek hayatınızda büyük değişikliklere sebep olacak. Belki evleneceğiniz, belki de kısmetiniz yani bu sizin. Artık bu kimse sizi koruma altına alacak bir kişi, değişim dönüşüm zamanına giriyorsunuz. Ve şöyle de yorumlayabiliriz. Bazı erkekler de hayatında bir değişim dönüşüm zamanına girecek olabilir. Bu illa evlilik olmak zorunda değil. Bir iş değişimi veya yeni bir hayat kurma, hayatınızda yeni adımlar atma veya sahip olduğunuz hayatın, yaşantının içinde güzel değişik gelişmeler, bir yükselişler, bu gibi durumlarda olabilir. Ve bir deve kuşu çıkmış. Deve kuşu hızlı bir şekilde işlerinizin hallolacağını ve bir yerlere mevki makam yükselişi olur çıkabileceğinizi, işlerinizi hızlı halledeceğinizi, rahat halledeceğinizi veriyor. <clears throat> Ve burada bir sanduka çıkmış. Bir yerleri ziyarete gidebilirsiniz arkadaşlar. Evliya ermiş ziyaretleri yapabilirsiniz. Böyle özel yerlere çok güzel çıkmış. Burada bir şeyleri pay edemiyorsunuz, paylaşamıyorsunuz bir türlü elinizde. Artık bu neyse, miras mı, bir eşya mı, para mı, mal mı, mülk mü, ama elinizde bir şey var, çekip çekiştiriyorsunuz ve her şey yere saçılıyor. Bir valiz gibi, valizden ziyade hani çantalar olur ya, para çantaları, evrak çantaları daha doğrusu. Eskinin hani James Bond çantaları vardır ya, onun gibi. Onun gibi bir çanta ve içi dolu ama siz çekip çekiştiriyorsunuz. Açılmış, ortadan ikiye, ne varsa yere dökülmüş. Yani ya bir sır açığa çıkacak ya da burada bir şeyleri, para olur, mal olur, mülk olur, miras olur, başka bir şey olur, mevki makam olur. Artık bu neyse bir şeyleri pay edemiyorsunuz. Orta yere dökülüyor. Burada bir bayan çıkmış. Tertemiz bazı haberleri var. Sevinç yapacak ve bir Nasıl diyeyim, bir uğraşları var ama bir uğraşları var. Aydınlıkla ferahta çıkmış ve bir kişiden bir destek, bir yardım alacak. Böyle çalışkan, zeki bir kişiden bir destek alıyor ve aynı zamanda burada başkaları da var. Ya eğitimcisinizdir veyahut da iş yeridir. İş yerinde bir hani nasıl diyeyim, bir görevli seçmek gibi ya da bir kişiye bir görev vermek gibi. Hani bu işin üstesinden sen gelirsin der gibi ve bir anahtar vermişsiniz ona. O da biraz hani maymun iştahlı birisi ama çalışkan, hızlı, akıllı bir kişi. İşinizi gücünüzü halledecek ve o işinizi halledecek, bolluk bereket gelecek işinize inşallah. Ve birçok da burada sırada bekleyen kişiler var. Yani sanki sizden bir fırsat bekliyorlar iş yerinde. Hani o görevi ona veriyor, artık bize ne zaman bir hani güvenip görev verecek. Onlar da hayretle ve sevinçle aslında bekliyorlar. Sanki artık bir şeyleri düzene koyuyorsunuz iş yerinde. Sanki ya iş yerindeki dediğim gibi işlerinizi, işçilerinizi deniyorsunuz veyahut da öğretmensinizdir, öğrencilerinize bir fırsat veriyorsunuzdur, fırsat sunuyorsunuzdur bir şeyleri başarmaları için. Hani bir sınav yapmak gibi, sınavlarının sonucunda öğrencilerinize sanki onları motive etmek için hediye dağıtmak gibi. Öyle bir şeyler arkadaşlar, güzel çıkmış ama şurada bir genç çıkmış, bir yola gidiyor. Bir arabaya binmiş, spor bir araba, sanki üstü açık bir yola gidiyor. İsminin içinde yalan olmasın ya Nazilli'nin N'si ya Manisa'nın M'si var. Ya da şöyle yan tutunca Z harfine benziyor. Bu harflerden birisi isminde olabilir. Aydınlık, ferah, önü açık, her ne için yola gidiyorsa oradan kısmetini alır veyahut da sevinçli haberlerini alır. Çünkü aydınlık, feraha doğru ilerliyor. Belki uzun bir yola gidiyor yani ama güzel. Ya işi gücü içindir ya özel bir mesele içindir. Aydınlığa, feraha çıkacak. Şuradan da arkadaşlar bir kişi geliyor, el sallayarak mı desem ya da bir haber mi yolluyor size, sanki bir kuş uçuruyor, bir haber yolluyor size. Sanki bir ya bir davet, sizi davet edecek veyahut da kendisinin geleceğini haber verecek. Öyle bir şey, bir yol ağzında çıkmış. Çok güzel aydınlık çıkmış. Böyle sevinçli bir haber olur. Bir davet, bir oturma daveti olur, bir nişan sözü olur, bir eğlence, bir herhangi bir şey olabilir, bir kutlama olur. Bazı yollarınız var ama bu yollar uzak yollar arkadaşlar ve bir muradınıza ereceksiniz. Gittiğiniz uzak bir yolda bir muradınıza kavuşuyorsunuz. Ve burada ağız ağza vermiş bazı konuşmalarınız var. İki bayan, sanki burada bir kişi genç olan bir şeylere hazırlanıyor. Artık bu düğün mü, evlilik mi, nişan mı veyahut da farklı bir durum mu? Giyinmiş, süslenmiş, hazırlanmış. Sanki annesiyle konuşuyor ama gözyaşları var, gözyaşları döküyor.
Ama burada sevinç yapacak yani. Sevincini yapacak. Sanki aslında hem üzüntü hem sevinç bir arada yaşıyor. Çünkü konuştuğu kişi annesi dediğim güler yüzlü. Sakince ona eğilmiş, onu teselli ediyor. Yani burada muhtemelen evlilik olabilir diye düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde evlilikler, nişanlar sizi bekliyor İnşallah. Zaten bahar ayları, yaz ayları düğündü, dernekti arkadaşlar. Öyle geçer. Şurada bir adam çıkmış, genç bir adam. Bir yumurta kabuğunun içine yatmış bekliyor yani, ya da hani yumurtadan çıkar gibi bir sürpriz gelişmeler arkadaşlar hayatınızda, ama böyle sevinçli haberler, mutlu haberler ve sevinçten dört köşe olacaksınız, öyle söyleyeyim. Ve bolluk, bereket var ve sadece burada tek başınıza sevinmiyorsunuz, başkaları da var, arkadaşlarınızla beraber sevinç yapacağınız güzel gelişmeler. Genç bir kişi yani, nasıl diyeyim, belki hani adam dediğim belki 17-18 yaşları, belki 20 yaşları, o civarda bazı gençler bir şeylere sevinç yapacaklar. Belki de okulla alakalıdır. Hani okul bitme zamanları yaklaşıyor. Belki de okulla ilgili sevinçleriniz. Şurada da iki kişi çıkmış arkadaşlar. Bir konuda bir el sıkışmaları var. Bir anlaşma, bir sözleşme, sevinç yaparsınız. Ya karı kocasınızdır ya iş yeri ortaklığınız vardır. Güzel gelişmeler var ve bir zürafa çıkmış. Burada zürafa zenginliği, bolluğu, bereketi verir. Önümüzdeki günlerde bazı arkadaşların maddi konularda güzel gelişmeler yaşayacağını söyleyebilirim. İşinizde, gücünüzde elde edeceğiniz gelirlerde artış olabilir. Güzel gelişmeler var. Biraz fazla emek vermek zorunda kalabilirsiniz ama sonucunda güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Bu gelişmeler hemen olacak diye bir şey yok. İleriki zamanlarda da olabilir. Çünkü kahve falı uzun zamanları da verir arkadaşlar. Ve burada bir ayakkabı çıkmış, bir çift, bir misafiriniz gelebilir. Çünkü aydınlık, ferah bir çift ayakkabı. Bir misafiriniz gelebilir. Güzel erkek ayakkabısı. Bazı kişiler böyle sanki çantasına almış bir kişi, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Tabii herkese uymaz ama bazı kişiler için uyar. Bir kişi çantasını almış bir yola gidiyor. Bir bayan, genç bir bayan. Bazı umutları, bazı hayalleri gerçek olmuş, yola düşmüş gidiyor. İnşallah bazı arkadaşların önümüzdeki günlerde bir isteği olur, gerçekleşir. Bu tayin olur, atama olur, başka bir şey olur. Artık işiniz, gücünüz neyse herhangi bir konuda belki üniversite kazanırsınız, onun gibi bir yerlere gidişleriniz var bazı arkadaşların diyeyim genel baktığımız için. Ve bir gelen var, bir adım, bir ayak, yine bir gelen ama bu da bir bayan, bir bayan ayağı bir yerden ya misafiriniz olur ya hanesine dönen bir kişidir. Bir kişi yoldan geliyor ve şu şekilde baktığımızda da yine bir kelebek, yine hayatınızda değişim dönüşüm zamanı, evlilik olur, yeni başlangıçlar, yeni adımlar olur.
Taşınmalar olabilir. Hayatınızda elde edeceğiniz değişik zamanlar ve anlar, yeni başlangıçları veriyor hayatınızda. Ve şurada bir adam çıkmış, pala bıyıklı. Ondan sonra bir tane taç sahibi bir kişi, kısa boylu, genç bir kişi ama tacı var. Ve bir adam gözlüklü. Burada nasıl diyeyim, tacı olan kişi sanki hani insanlar çocuklarına benim prensim, benim prensesim derler ya, onun gibi. Yani değer verilen bir çocuk buradaki küçük dediğim bir çocuk ama taç sahibi. Yani çok değer verilen bir çocuk. Bu çocuk kimse hani bir kişinin torunu olabilir, çocuğu olabilir. Muhtemelen buradaki yaşlı bir kişi, yaşlı bir kişinin bir torunu olabilir. Belki zengin bir kişinin hani torunu olabilir. Belki gelecek vaat edecek bir kişi diye hani onu taç takılmış, yani özel yetiştiriliyor olabilir. Ve artı onunla ilgili verilecek kararlar, sanki bir kişiye burada bir şeyler kalacak birilerinden, yani büyük bir miras olabilir. Veyahut da gelecekte yöneteceği bazı mallar, mülkler, belki şirketler, bilemiyorum. Zengin bir kişiden kalacak bazı şeyler olabilir bu çocuğa. Hem bir sandalye, koltuk gibi diyeyim, bir sandalye var önünde çocuğun ve arkasındaki pala bıyıklı adam elinde büyük bir evrak, bir şeyler okuyor. Yani burada bir küçük çocuğa emanet edilecek bir gelecek var. Özel yetiştiriliyor olabilir, öyle söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Ve keçi çıkmış. Keçi de <clears throat> hem sağlığı, sıhhati verir, hem bolluğu, bereketi verir. Önümüzdeki günlerde ya da adak adağınız varsa belki muradınız gerçekleşecek ve bir adağınızı adayacak da olabilirsiniz. Evet, şimdi tabağımıza bakalım hayırlısıyla. Şurası bir göz oldu arkadaşlar. Tam bir göz şeklini aldı. Yani bu göz şekli, şöyle söyleyeyim, nazar, tabii ki nazar da olabilir ama daha çok şöyle bir yorum getireyim. Eğer gözünüzle alakalı bazı problemleriniz varsa hani doktora gitmenizi öneririm. Veyahut da göz hanenin dışına çıktığı için burada göz koyduğunuz bazı şeyler, bazı hayalleriniz, ondan sonra istekleriniz olabilir hayattan ve bunlar için de artık şöyle bir sabırsızlanıyor olabilirsiniz. Ama aydınlığa çıkacaksınız. Yani belki de sahip olmak istediğiniz bir şeye sahip olmak için ileriye adımlarınız var ve bunlara da sahip olacaksınız. Bazı arkadaşların dilekleri, istekleri kabul olacak diyebilirim. Evet. Güzel. İki kişinin konuşması var ayaküstü. Yine bir el sıkışma ya da bir tebrik gibi sanki burada aslında. Sanki birisini tebrik ediyorsunuz. Bir başarısından dolayı tertemiz haberleriniz var. Tıpkı bir balon gibi. Bir kişi elinde kuş şeklinde bir balon taşıyor. Yani sevinçli haberler, güzel gelişmeler var. Bir konuda da bir başarı elde edeceksiniz. Kılıcı toprağa saplıyorsunuz. Yani bir mücadelenizde zafer kazanacaksınız. Ve bir güç kuvvet, birisinden aldığınız desteklerle bu gücü kuvveti elde ediyorsunuz. Bu başarıyı sağlıyorsunuz.
Burada da bir ağaç taşıyorsunuz. Muhtemelen bir hane, bir ağaç kökünden sökmüş. Yani bazı taşınma işleriniz olabilir. Bazı değişiklikler hayatınızda. Bulunduğunuz yerden başka yerlere gideceksiniz. Çünkü yaşadığınız bazı sıkıntılar var orada. O sıkıntılardan kurtulmak için hanenizi taşıyacaksınız. Artık yaşadığınız sıkıntı her neyse onu siz bilirsiniz. Şurada da yine bir ya karı kocasınızdır ya ortak bir şeyler için nasıl diyeyim bir uğraş veriyorsunuz. Bazı sıkıntılarınız var. Her iki tarafında sıkıntısı var. Yani ya karı kocasınızdır dediğim gibi ya ortak. Her iki tarafta da sıkıntılar var. Bazı hani kaos, bazı fırtınalı süreçlerden geçiyor olabilirsiniz. Burada ve uğraş veriyorsunuz yani ama biraz artık böyle hani sanki sıkılmışsınız artık bu uğraşlardan. Hani bazı şeyler insana alışkanlık yapar derler ya, sıkıntı bile bazen insana, sorunlar bile bazen insana alışkanlık yapar. O biz artık alıştık böyle sorunlara, vız geliyor tırıs gidiyor dersiniz ya, o hesap sanki bir şeylere de alışmışsınız artık. Birbirinizi ya da kendinizi ya da hayatınızı sanki öyle idare ediyorsunuz. Ama bu sıkıntılı süreçlerin sonu yaklaşıyor. İnşallah bir kişiden alacağınız destekle bu sorunları halledeceksiniz. Yani ya bir kişiden bir destek alacaksınız. Çünkü yoldan gelen bir kişi var. Veyahut da şöyle söyleyeyim ya da bir kişinin hayatınıza girmesi ya da belki yeni bir ortak almak eğer iş yeri ise ya da belki de çocuklarınızdan alacağınız destek ya da bir yakınınızdan, artık bu neyse bir kişiden alacağınız bir destek var burada yani. Her kimse bu destek alacağınız kişi hayatınızda bazı şeyleri artık düzene sokmanıza faydası olacak. Ve bir bayrak taşıyan bir kişi bir konuda bir başarı sağlayacak, devlet kapısında bir işini halledecek ve bir şeylere adım atacak. Bu nasıl diyeyim, sanki çok çalışacak. Hani sanki yeni bir şirket kurmak gibi düşünün, yeni bir iş yeri açmak gibi ya da sahip olduğu iş için bir adım atmak gibi düşünün. Bir işlerini güçlerini halledecek ve bir şeylere adım atacak. Sanki elinde bir şey var. <clears throat> Nasıl diyeyim? Yani hani arı olur ya, toplu halde arı uçar da böyle toplanır bir araya, üçgen şeklinde bir arı şeyi var. Yani neyi derler ona? Topluluğu diyeyim yani, arı topluluğu. Öyle söyleyeyim. Çok çalışacağı bir iş üzerinde ya da çalıştığı ve çalışmaya da devam edecek bir konularda başarı elde edecek, başarı sağlayacak bir kişi. Yani biraz durgun gözüken bir kişi ama çok yoğun günler bekliyor kendisini. Neye adım atacaksa yoğun geçecek günleri. Ondan sonra burada bir şeyler yani nasıl diyeyim, dediğim gibi şurada hanenizi taşıyacak olabilirsiniz ve hanenizde sıkıntılar var. Bu sıkıntılar neyse inşallah taşındıktan sonra bu sıkıntılardan kurtulacaksınız. Ya hanenizin olduğu yerde ya da çevrenizde ya bir konuda ya da birilerinden aldığınız sıkıntı, artık bu neyse o sıkıntı size ağırlık veriyor. Ve çok güzel balıklar çıkmış. Kısmetleriniz bol ve işinizde gücünüzde bazı güzel gelişmeler olur. Bazı arkadaşların Şöyle yapalım. Burada fare var arkadaşlar. Hanenize girene çıkana dikkat edin. Artı şey yani hani illa birisinden gelecek bir sıkıntı olmayabilir. Fare aynı zamanda kıtlığı, sorunu, maddi sıkıntıları da veriyor olabilir. Artı işte hastalıklı, işte sorunlu zamanları veriyor yani artık hangisi olabilirse yani burada başınıza gelecek bir şeyden kendinizi korumanız gerektiğini veriyor. Ya hanenize girene çıkana dikkat edin ya da burada maddi sorunlar ya da bazı sağlık sorunları gibi bu tarz şeylerle uğraşacak olabilirsiniz. O yüzden bu konulara dikkat edin arkadaşlar. Umarım geçici olur ya da hiç yaşamayın inşallah. Yine burada bir mücadele, sıkıntı aldığınız bir kişiye karşı bir mücadele veriyorsunuz. Bu muhtemelen karı koca arasında bir sorun. Birinin elinde kılıç, diğerinde de bir sıkıntı. Yani karşılıklı birbirinize verdiğiniz sıkıntılarla uğraşıyorsunuz ya da ortak bir sıkıntınız var, o da olabilir. Hani ya da bir soruna karşı beraber mücadele de veriyor olabilirsiniz. Artık burada sorununuz neyse biraz sıkılmışsınız ama sabredin, o sıkıntıdan kurtulacaksınız. Bazı telefon görüşmeleriniz olabilir. Ondan sonra ve bir uğraş veriyorsunuz şurada yine bir konuda. Muhtemelen bu nasıl diyeyim, bir kısmetinizi besliyorsunuz yine, yani bir muradınızı besliyorsunuz. Ya bir haber bekliyorsunuz ya da bir kişiyi bekliyorsunuz. Beklediğiniz haber ya da kişi gelecek arkadaşlar. Muradınızı beslemeniz, haberinizi alacaksınız inşallah. Öyle söyleyeyim. Bir şeyleri böyle merak edip bekliyor, yolunu, gözünüz yolda olabilir. İnşallah beklediğiniz haberi alacaksınız. Ayrıyetten bu da bir kişi gözü yolda, dört gözle bir bekleyiş var bir erkeğin beklediği haberi alacak. Ama biraz şey böyle sanki hani artık ya beklemekten sıkılmış ya da ümidi az, bir haber gelecek. Ama haber olumsuz olabilir yani. Zaten kendisinin de pek ümidi yok. Biraz olumsuz bir haber olabilir ama eğer bu neyse yani denemekten vazgeçmesin. Eğer olumsuz bir haber alırsa tertemiz kapılarınız açıldı. İnşallah bazı arkadaşların güzel kısmet kapıları var. Çok güzel kısmetinin peşine düşüp gidenler var. Bazısı birilerinden destek alır. Bazısı kendi emeğiyle, kendi işini kendi halleder. Öyle söyleyeyim. Evet, fincanımız böyleydi arkadaşlar. Sizin için bir de kart çekeyim bakayım neler söylüyor. Evet, eli kolu bağlı kalmak. Bazı konularda hareketsiz durağan durumlarda kalmış olabilirsiniz. İnşallah yakın zamanda atlatırsınız. Yin Yang, burada sezgilerinize güvenmeniz gerektiğini, önümüzdeki günlerde sezgilerinizin yoğun olacağını ve tabii ki burada mantığı da bir kenara koymamanız gerektiğini söyleyebilirim. Değer kapısı diyor. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar maddi konularda güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Finansal konularda. Şunlardan çekeyim birer tane de.
<clears throat> Hayal ve rüyalar. Yani burada hayallerinize, rüyalarınıza belki de odaklandığınızı, önümüzdeki günlerde belki de hayallerinizin gerçek olacağını ya da rüyalarınızdaki yorumlara dikkat etmenizi, onları takip etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Ve burada asi çıkıyor arkadaşlar. Asi de önümüzdeki günlerde bazı konularda asilik yapabilirsiniz ya da şöyle söyleyeyim, kendi kararlarınızı kendiniz vermeyi çok seviyor olabilirsiniz ya da zaten öyle yapmanız gerektiğini de veriyor olabilir. Yani asilik hani daha çok kendi düşüncesine giden, kendi fikirleriyle ilerleyen kişiyi verir. O yüzden düşüncelerinize önem verdiğinizi veriyor. Burada da biz dünyayız kartı çıkıyor. We are the world. Yani dünya çocukları el ele vermiş dünya çocukları barışı temsil ediyor. Barışı simgeliyor. Önümüzdeki günlerde belki de bu tarz odaklı konularla uğraşacak olabilirsiniz veya değer yargılarınız olabilir ya da herhangi bir şekilde zaten böyle duygulara sahip olup belki de böyle barış için, bir umut için, dünya insanları için, çocukları için umut vaat edecek şeylerle uğraş veriyor olabilirsiniz ya da düşünceleriniz, duygularınız o yönde olabilir. Çok güzel bir şey tabii ki bütün insanlar dünya barışı için kalplerinde güzel duygular taşıyor ama keşke istediklerimiz olsa, keşke dünya her zaman barış içinde, sevgiyle ve umutla dolu olsa. Umarım her zaman dualarımız böyle ve kabul olur arkadaşlar. Dualarımızı kabul etsin Yüce Allah'ımız. İnşallah bir gün bütün dünya barışı ve mutluluğu, umudu yaşarız. Umudumuz gerçek olur. Mantığının sesini dinle diyor. Ondan sonra yani mantığınızın sesini dinleyerek hareket etmenizi söylüyor önümüzdeki günlerde. Bir değişiklik yap, ne kadar mükemmel sonuçlanacağını göreceksin. Yani hayatınızda herhangi bir konuda belki kendinizi kötü hissediyorsunuz. Bir moraliniz bozuk veyahut da sürekli aynı tarz hani düşünceler veyahut da giyinme tarzı gibi de olabilir. Herhangi ufak bir değişiklik bile size bir renk katacaktır diyor. Bir değişikliği deneyin diyor arkadaşlar. Gurur duyacağın bir sen yaratıyorsun. Çalışmalarınızla, verdiğiniz emeklerle gurur duyacağınız bir sen yaratıyorsun. Yani kendinize değer katıyorsunuz ve kendinizle de gurur duyacağınızı söylüyor. Çok güzel. Evet, bugün böyleydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beni dinlemiş olduğunuz için herkese teşekkür ederim ayrı ayrı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla ve aşkla kalın.